Evet değerli izleyiciler, Kahramanmaraş'ın merkez mahallelerinden Menderes Mahallesi Muhtarı ve aynı zamanda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Muhtarlar Dernek Başkanı Sayın Yaşar Altuntel'le beraberiz. Yaşar Bey tam yedi seçim üst üste kazanmış, Türkiye'nin belki en başarılı muhtarlarından bir tanesi. Ve geçtiğimiz günlerde yapılan yerel seçimlerde bir kez daha seçimleri kazandı. Ee, ama Menderes Mahallesi'nin, Kahramanmaraş'ın en merkez mahallelerinden Menderes Mahallesi'nin durumu içler acısı maalesef ki. Muhtar bu konuda çok dertli, vatandaş çok dertli. Şimdi mahallede neler yaşanıyor, neler oldu kendisinden dinleyeceğiz. Efendim, altı Şubat depremi, evet.
Ne konuşacağım? Evet.
altı Şubat depremi Kahramanmaraş'ı çok ciddi bir şekilde vurdu.
Evet. Evet. Ciddi bir şekilde vurdu.
Evet.
iki bin on üç senesinde, iki bin on üç senesinde Bakanlar Kurulu'nun kararı vardı bizde. Başbakan e, gen Cumhurbaşkanımızdı. Şimdiki Abdullah Gül Cumhurbaşkanıydı. Bakanlar Kurulu'nun kararı vardı. Nasıl geldi? Fatih'e şey geldi. Mustafa Poyraz gitti. Her şey bitti yani.
Evet.
Ben meclise kadar gittim. Meclise kadar gittim. Buranın kentsel dönüşüm olayını, tekke yoktu o zaman. Tekke yoktu. Bir türlü olmadı. Olmadı, olmadı yani. Olmadı. Ağlıyor millet. Ben de ağlıyorum yani. Ne yapacağımızı şaşırttık biz burada. İlgililere, makamlara söylüyoruz. Hiçbir şey söylemiyorlar. Öyle kaldık yani.
Yani deprem çok ağır vurmuş Menderes Mahallesi'ni, Kahramanmaraş'ı.
Yedi dönemden beri ben muhtarım burada. Ne yapacak, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Vatandaş geliyor bize, bize soruyor vatandaş. Ama hiçbir şey anlamıyor, söylemiyoruz ki. Anca biz bize konuşuyoruz yani. Başka bir şey yok.
Evet.
İlgili makamlara söylüyoruz. Ne yaptıkları bellisiz yani. İlgili makamların ne yaptıkları bellisiz. İşte böyle gidiyoruz yani.
Evet. Peki e, mahallenin durumu şu an e, hangi durumda efendim?
Bu mahallenin durumu içler acısı. Geçen belediye başkanına vardım. Başkan diyor ki dükkanları diyor nasıl ederiz? Ama dükkanları sen belediye olarak bir şey koyacaksın. Üç ay beş ay vereceksin yani ki o, o vatandaş ona göre işini ayarlasın. İşini ayarlamazsa ne yapacak?
Evet.
Ne, yap ne yapacak? İşini ayarlamazsa bir şey yapmaz.
Peki muhtarım, önemli bir sorun. Şimdi burada binalar yedi katlı, sekiz katlıydı. Şimdi yapılıyor dört beş katlı.
Vallahi şimdi şimdi bura, bura rezerv alanı olmadı. Rezerv alan olmadığı için ne olacağını da bilmiyoruz. Bir şey yaparsa yapacak belediye işte ama yedi katlı yer var burada. Nasıl olacak onu da bilmiyoruz yani.
Bu konuda bir açıklama da yok.
Bir açıklama yok. Hiç açıklama yok.
O zaman şunu diyebilir miyiz? Yani depremin üzerinden e, yaklaşık hemen hemen bir buçuk yıl geçti. Hala belirsizlik sürüyor.
İki, iki yıla geçti, iki yıla geçti. Vatandaş bize soruyor, biz, biz cevap veremiyoruz yani.
Evet.
Biz cevap veremiyoruz. Ne yapacağımız da belirsiz yani.
Ee, çevre şehirciliğe gidiyorsunuz, belediyeye gidiyorsunuz.
Evet, belediyeye de gidiyor, çevre şehirciliğe de gidiyor. Hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey yok yani. Ne olduğu bellisiz. Bizim burada dükkan da vardı, ev de vardı. O da çıkmadı. Öyle bekliyoruz yani. Bağda kalıyoruz.
Peki muhtarım, bağ eviniz olmasaydı ne yapacaktınız?
Bağda, kiraya çıkacaktık, başka bir şey yok yani.
Peki şu an Kahramanmaraş'ta kira fiyatları çok yüksek, ev bulunamıyor.
Çok yüksek. on beş bin lira, yirmi bin lira. Geçen on bin liraya oturuyormuş bir arkadaş, burada oturan. on altı bin lira demiş. Nasıl verecek onu on altı bin lirayı?
Evet.
Maalesef, maalesef yok yani.
Evet. Dün ben de bir emlakçıya gittim. Ee, emlakçıya ev fiyatlarını sorduğumda kiralık evin olmadığını söyledi. Satlıkların olduğunu söyledi ama satlıklar daha çok yüksek katlı binalarda var. Ee, ve kiraların maalesef ki yirmi bin lirayla kırk bin lira arasında değiştiğini söyledi ve e, maalesef ev yok. Ve Kahramanmaraş'ta şu gelişmiş. İnsanlar evlerini kiraya vermiyorlar. Kiracı boşalmadan önce e, bir tanıdıklarına ya da eş dost ahbaplarına veriyorlar. Evin boşaldığını dahi kimse bulamıyor. Özellikle kamu çalışanları tayin olup gelenler maalesef ki ev bulamadılar, bulamıyorlar da. İşte Menderes Mahallesi'ndeki e, durumu da bundan farklı değil. E, rezerv alanı alınmadığı için ne yapılacağı e, yaklaşık iki yıl geçmesine rağmen hala belirsizliğini koruyor. E, Yaşar Altuntel yedi dönem e, seçilmiş e, muhtar, e, aynı zamanda da dernek başkanı, Büyükşehir Muhtarlarında dernek başkanı, o da hiçbir şey bilmiyor. Vatandaş da bilmiyor. Kahramanmaraş'ta bu sorun nasıl giderilecek ya da nasıl e, çözülecek o da belli değil. Muhatap büyükşehir mi, çevre şehircilik mi? Açıkçası o da belli değil. İnsanlar ikisine de gidiyorlar ama ikisinde de maalesef çıkmaz e, sokakta ne yapılacağı hala bilinmiyor. Belirsizliğini koruyor. E, Yaşar Bey biraz önce bahsetti. E, hakikaten mahallesi için her gün ağlıyor. Kendisine gelen insanlara da cevap verememenin üzüntüsünü yaşıyor.
Evet, üzüntüsünü yaşıyoruz.
E, geliyor vatandaşlar.
Ne olduğunu bilmiyoruz ki biz. Bize cevap veren yok. Biz de bildiğimiz kadar söylüyoruz yani kendilere. Ama rezerv alanı olmadı diyoruz yani. Ama kaç kat verecekler onu da bilmiyoruz. Ama burada sekiz kat, yedi kat dükkan üstü, yedi kat e, iş yerleri var.
Ne yapacak, ne yapacaklarını bilmiyoruz yani. Öyle bekliyoruz. İlgili makamları öyle bekliyoruz yani. Vali Bey'e de gittik. Vali Bey de buranın ne olduğunu bilmiyor. Ama ne olduğunu müftülüğün karşısı yapılıyor. Ama bura, burada bir şey yok.
Evet.
Burada bir şey yok.
Menderes Mahallesi tabii Kahramanmaraş'ın en merkezi yerinde yer alan mahallelerden bir tanesiydi. Dükkan üstü yaklaşık yedi katlı binalar ama şu an maalesef ki o binaların neredeyse hiçbiri yok.
Hepsi de yıkıldı.
Deprem, deprem Menderes Mahallesi'ni çok ağır biçimde vurdu.
Hepsi de yıkıldı, evet.
Hem de şehrin en göbeğindeki bir mahallede belirsizlik e, sürüyor. E, buradan bir an önce e, en azından bu bölgede rezerv alanında olmayan e, yerlerle alakalı ne gibi bir imar çalışması yapılacak? E, bu konuda en azından hak sahipleri bildirilirse insanların da e, bir rahat nefes alacaklar. Muhtar da dahil kimse ne olacağını bilmiyor çünkü.